Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşımla birlikte, o da gördüğünüz gibi Halit arkadaşlar. Şöyle kırmızı arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeytan kulakları giymiş ve start yapıyoruz arkadaşlar. 5, 4, 3 diye başlıyoruz arkadaşlar.
Merhaba. Başladı kanka, başladı.
Arkadaşlar ikimiz de yan yana oynuyoruz şimdi. İkimiz de masum. Adam hack açmış arkadaşlar. Playagon yapar Halit. Gelecek. Eminim.
Bir dakika.
Geliyor geliyor geliyor. Hadi herkes geliyor.
Tamam, geldim.
Geldi arkadaşlar. Şimdi şunu bir hızımızı yavaşlatalım. Canım çok hızlı yavaşlatalım. Arkadaşlar şunun hızlara bak.
Ne yaptın Ahmet? Dur dur.
Arkadaşlar ben böyle hızlı istiyorum. Çok güzel. Herkes çok hızlı <laughs> olduğundan dolayı. <laughs> Adam öyleymiş 3x diyor.
Kanka hızlandır ya.
Koş. Koş koş koş. Ya hadi siz de ya. İkide bir start start yaptırıyorlar. Ya hadi la. Bir. Evet şimdi oldu sonunda.
Tamam hadi imposter imposter.
Hadi. Hadi. Arkadaşlar ikimiz de imposter oldu.
İkimiz de katiliz arkadaşlar.
Çok keşke bu <laughs> hızlı yapsaydım.
Kaçtım, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar kayıtlı ikimiz de imposterız ama çok çok hızlı olduğumuzdan da
Ne duyuyor var? Ahmet yaptı. Kilim doldu, kilim doldu kanka.
ikimiz de kill oldu ama basmayalım.
Kanka.
Keşke iki kişi olsaydı hemen şak şak vururdunuz.
Abi herkes gir gir gir.
Ya oğlum dur. Şu yukarıda birisi var.
Bismillah bismillah.
Yukarıda birisi var. Ben İran'ı öldüreceğim kanka. Yok, şu yanında birisi var kanka.
Şöyle ya.
Hadi kanka ikisini de öldüreyim.
Gel şu ikisini öldüreyim. Gel gel. Öldür.
Öldürdüm.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kazandık. Arkadaşlar çok güzeldi.
Bu kadar da kolay şey olmaz ama.
Oğlum hep birbirinden biri.
Ben burada şey, şunun hızını yükseltelim.
Hakikaten kanka hızlı yap ya. Hızlı yap.
Al en hızlısını yaptım.
Oo oo oo, mis mis, çok güzel ya.
Çok güzel oynarsınız bunu.
5 4.
Bir de katil olsak.
Imposterları özel diye böyle.
Bir de kanka katil olsak.
Ya hadi ya. Ya <laughs> arkadaşlar. İkide bir gelip gelip durmayın ya. Ah. Ya. <laughs> 2 5 4 5 4 3 2 1.
Hangisi?
İkimiz de masumuz arkadaşlar Halit'te. Gel Halit. Neredesin? Oğlum bu arada birbirimizi takip edebiliyoruz ya. Gel.
Sen nereye gideceksin?
Gel. Yelpo mu? Yel olması lazım. He. Tamam, task complete. Gel. Koş koş, run run run.
Kanka neredesin?
Şöyle bakalım. Şöyle in aşağı kanka, gel. İn aşağıya. İn in in.
Neredesin?
Arkadaşlar sesi az da olsa duyuluyor mu onu bilmiyorum tabii de. Burada da değil. Keşke imposter olsa da yesek.
Baba. Kanka öleceğim ben. Neredesin?
Korkuyor şimdi neredesin diyor. Ama sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Ha burada.
Heh tamam.
İçinden geçtim. Mortis Moglim ben. Neyse. Şu da şuna basın. Admin bu. Admin. Adı. Süper.
Bence kanka Zio. Ay yok yok. Neydi adı? Bizi takip eden kişinin adı neydi kanka?
Şimdi arkadaşlar bizi en çok takip etmek isteyen
Ben Brawl Stars'ı güncelledim.
Bol bol muydu?
Hadi hadi Brawl Stars'ı güncellendim. Maçı bitirip gelin.
ne acaba? Adamlara bakayım. Too fast, çok hızlı diyor. Oğlum adam manyak. Az önce diyor ki çok yavaş diyor. Hız 3x yap diyor. 3x yaptım. Adam hala laf yetiştiriyor bana ya.
Kanka biliyor musun kendine oy yapabiliyorsun. Ben Rana işaretledim. Maviye işaretledim kanka.
Kime atacağız aşağıya?
Ya salı perşembe yapsaydın ya.
Oha. Harun.
Oha Ahmet sana atıyorlar.
Oha.
Ama
Neredesin?
geldi mi yeni karakter? Aç Brawl Stars.
Yok yok ya daha gelmedi. Kanka neredesin? Yukarıda mısın?
Yukarıdayım, en yukarıda. Ah şurada task yapalım. Çok komik.
Bu yeni gale skin'i de gelmiş ha.
Lan nerede?
Ön planda. Ön planda gördüm öyle kenardan böyle küçükten bakıyor böyle kırmızı değil. Ay kırmızı değil, siyah renkli böyle.
Allah ışıkları kapatmış.
Ha, neredesin?
Ben bu haritayı hiç sevmiyorum.
Bence güzel bir
Ya önce botlarla çok kötü. Bir kere botlar da gelmiş, botları gidiyoruz var ya böyle.
Işıklar open the door FP oldu. Buna göre.
Kanka normal al.
Evet hızı biraz şey etti.
Burada bir şey yok. Ne? Aa,
Halit. Halit beni kaybet. Orada birisi var mavili.
Kaç kaç kaç.
Koş koş. Bu ne?
Neydi?
Lan benim şarjı kaç? Tableti şarjı kaç? Tabletin ay telefonu şarjı kaç? Hadi sen daha telefonu şarjı kaç?
Bilmem.
15.
Evet.
25 mi?
Benimki
Gördüğünüz gibi.
de
Halit neredesin?
Aa kanka ben seni yeşil zannediyorum.
Ah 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 ah. Halit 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 Halit. Ah geldi. Hadi gel gidelim.
Ağladım.
Arkadaşlar ben Cilli'ye bağlı değilim. Senin hesabından oynayabilir miyim?
Lan lan gitme. Dur kanka dur. Aa Allah'ım.
Arkadaşlar ceset buldum.
Bugün Cilli'ye bağlı değilim. Seninkinden oynayabilir miyim?
Kanka neydi? Beyazın İngilizcesi neydi?
Dört ayımı kaybetmeyecektim ha.
White. White. Teşekkürler.
Arkadaşlar peki dur ben şu vote'yi bitirdim. Bitireyim.
Abi bunu
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu maç bitince arkadaşlar kapatacağız.
Kim attı? Bu maç bitsin. Kanka bir ses geliyor mu? Neredesin? Dur gel. Allah. Dur. Ben yapmayacağım. Eğer birisini bulursa.
Evet arkadaşlar maç bitti <laughs> gördüğünüz gibi. Çok garipti ama neyse, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.